Kıbrıs'ın kuzey kesimindeki Avrupa Birliği finansmanlı kırsal kalkınma ve özel sektör kalkınma programlarının yürütülmesi için teknik destek sağlayan ve W Y G International Danışmanlık Limited liderliğindeki konsorsiyum tarafından yürütülen program yönetim biriminin ürettiği bir multimedya öğrenme aracı olan bu video, Avrupa Birliği finansmanlı hibe projelerinin geliştirilmesi ve yönetimi hakkındaki kitapçığa eşlik etmektedir. Bölüm bir. Başarılı bir proje teklifi yazmak. Mantıksal çerçeve yaklaşımını takip eden bir tasarımla iyi proje teklifleri hazırlayabilmek evrensel bir zorluktur. Başarılı olmak için Avrupa Birliği hibe fonlarının sınırlı ve rekabetçi bir temelde mevcut olduğunu göz önünde bulundurmalı, belli yetkinliklere sahip olup neyin nasıl yapılacağını bilmeli ve yeterli zaman ayırmalısınız. Başvuruların önde gelen başarısız olma nedenlerinden bazıları, başvuruların açıkça belirtilmiş uygunluk kriterlerini karşılamaması veya teklif çağrısı kılavuzunda belirtilen ana tasarım gerekliliklerine uymayarak kötü kaliteyle teslim edilmiş olmasıdır. Proje fikrinizle ilgili düşünme sürecinde sistematik bir şekilde çalışmak çok önemlidir. Bu kapsamda öncelikle bölüm birde Avrupa Birliği hibe fonlarına başvurmak, projeler için etkin ortaklıklar geliştirmek, başarılı proje teklifleri hazırlamak ve hibe teklif değerlendirmesini geçmek konularını sizlerle paylaşacağız. Hibe teklif çağrısının tüm dokümanlarının dikkatlice okunmasını ve ilgili dokümanların talimatları takip ederek istenilen formatlarda doldurulması gerektiğini hatırlatırız. Kısım bir. Avrupa Birliği hibe fonlarına başvurmak. Bu kısım Avrupa Birliği hibe programlarına yönelik bilgi için nerelere bakmanız gerektiği, kuruluşunuzun uygunluğu için teklif çağrısının kontrol edilmesi, mali ve işlevsel kapasite gereklilikleri ve PADOR kaydı konularını içerir. Öncelikle Avrupa Birliği hibe programlarına yönelik bilgi edinmek için yerel gazeteleri ve internet sitelerini düzenli kontrol edebilirsiniz. Ayrıca gelecek olan çağrılarla ilgili Avrupa Birliği Program Destek Ofisi'ne de ulaşabilirsiniz. Size uygun olduğunu düşündüğünüz bir teklif çağrısı durumunda kuruluşunuzun fon kriterlerini karşıladığı teyit etmek için ilk olarak kuruluşunuzun ve ortakların yasal durum ve faaliyetleri yeri kriterlerini karşıladığını teyit etmek adına başvuru sahiplerinin uygunluğu kriterlerini okuyunuz. Daha sonra yapılacak başvuru ile ilgili hedefler ve faaliyetlerin kuruluşunuzun kapasitesi kapsamında olduğunu kontrol ediniz. Ve son olarak seçim kriterlerini proje uygulamak için tatmin edici kaynaklara ve yönetim ve teknik kapasiteye sahip olup olmadığınızı anlamanız adına gözden geçiriniz. Uygunluk ve seçim kriterlerinin her bir eş başvuru sahibi için de geçerli olduğunu unutmayınız.
Mali ve işlevsel kapasite gerekliliklerini anlamak adına ise teklif çağrısı kılavuzlarındaki ilgili değerlendirme tablosunu gözden geçiriniz. Mali ve işlevsel kapasiteden yetersiz olmanın hibe başvurularının başarısız olmasının ana sebeplerinden biri olduğunu unutmayınız. İşlevsel ve mali kapasite ve uygunluk kriterlerinin değerlendirilmesi adına kuruluşların kendi idari verilerini girebilecekleri PADOR denilen online bir Avrupa Birliği veri tabanı sistemi mevcuttur. Kuruluşlar, hibe programı gerekliliklerine bağlı olarak teklif çağrısının son tarihine kadar PADOR'a kayıt olmak zorundadırlar. Bu durumlarda başvuru sahipleri kendi özel PADOR kimlik numaralarını yani Europe Aid I D numaralarını formlarında belirtmelidirler.